Albay. Tamam. Tamam, tamam yakaladın beni. Konuşacağım. Bildiğim ne varsa anlatacağım. Pazarlık yok, hile hurda yok. Ha? Dur, yapma. Bilmek istemez misin albay? Ha? Lider kadronun isimlerini, Avrupa bağlantılarını, silahları bize kimin verdiğini. Ha?
Çekirge üç kere sıçrar doktor. Üç kere sıçrar.
Komutanım bir türlü ölmüyor bu <laughs> ya. Nasıl ayar oluyorum belli değil. Bak bak ayağına da bağlamış değneğe. Tipe bak çay demli.
Haydar, Yörük Haydar. Seni gördüğüme çok sevindim.
Şereftir komutanım.
Koçum.
Kardeş sen yüzbaşı bozok musun?
Evet yüzbaşım.
Yanlış anlama. Bir ahtım var. Gel seni alnından öpeceğim. Ya. Tepegöz'ün <laughs> patlatan adam komutanım ya. Boru mu?
Gel gel. İyi ki geldin.
Boru mu ya? Hasta.
Eyvallah.
Komutanım. Emriniz?
Yaralımız var Haydar. Bir an önce gidelim buralardan.
Emredersiniz komutanım. Durum nasıl Bayram?
Kritik komutanım hala. Acele etmemiz lazım.
Temo, haberler kötü.
Ne var? Baba. Baba.
Bunun hesabını vereceksin albay. Bunun hesabını vereceksin.
Gidiyoruz. Yatacak zaman değil, gidiyoruz.
Temo yaralısın ama.
Aa, hadi bir daha söyle. Hadi bir daha söyle. Gidiyoruz. Onlara savaşın ne olduğunu göstereceğim. Onlara savaşın ne olduğunu göstereceğim.
Komutanım, sınırı geçtiler, Türkiye'deler.
Ne diyorsun? Oh be! Oh be! Oh! Doğan! Gel! Gel Doğan. Git bize otuz, otuz tane tost söyle, kırk tane de ayran söyle, tamam mı? Çiğdem Teğmen'ime de ısmarlıyorum. <laughs> Hadi oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Paşam, e, bir ihtiyacınız olursa telefonum açık. E, görüşmeniz bitince ben gelip sizi alırım, tamam?
Çok teşekkür ederim Handan Hanım.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. <laughs> Ya, telefonda doğru anladın değil mi? Ya, kırlangıç.
Aynen öyle hanımefendi. Ben de sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
<laughs> Yok. Yemek alır mısınız ya da ya da içecek bir şey?
Ee, bir kahve yeterli olur Piye Hanım.
Tamam.
Ee,
Ee, yanında bir brownie kek
o.
olur. Tamam, getiriyorum.
Afiyet olsun.
Sakın. Ne o? Kitabın yanında değil mi? Seninle konuşacağız. Seninle uzun uzun konuşacağız.
Yavaş. Yavaş. Bayram. İlyas'ı da al, Selçuk'un yanında olun. Anlaşıldı. İlyas.
Hayırlısıyla iyi olacak inşallah komutanım. İyileşecek inşallah aslan parçası. Önce çay mı, yemek mi komutanım?
Yörük Haydar. Hiç sormayacaksın sandım. Hepsi tabii ki.
Kusura bakmayın komutanım. Yüzbaşı Bozkurt. Lan. Alo. Alo lan. Konuşsana alo. Alo. Lan.
Ne yapıyorsun? Yüzbaşım! Yüzbaşım! Bırak! Kendine gel! Haydar! Kendine gel! Haydar! Ne yapıyorsun? Haydar! Kendine gel! Ne yapıyorsun?
Teğmenim sen askerlerle ilgilen.
Ne oluyor? Kendine gel!
Yüzbaşım. Yüzbaşım ayağa kalk. Ayağa kalk.
Ah, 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 ah. Şey, emredersiniz komutanım.
Ne oluyor, nedir sorun? Yüzbaşım sorun nedir dedim. Kim aradı seni?
Kardeşim. Kardeşim aradı komutanım.
İyisin değil mi yenge? Bir sıkıntı yok değil mi?
İyiyim Hüseyin, iyiyim de biraz yavaş gitsek.
Olur yenge. Yenge ya, sen kendin halledebilir misin? Telefon geldi de benim acil merkeze gitmem lazım. Sorun olmaz değil mi?
Olur tabii olur.
Tamam.
Hadi kolay gelsin sana.
Yenge, dikkatli ol olur mu?
Ne oldu? Bir şey mi var?
Ya bir şey yok da abim de burada değil, ne olur ne olmaz.
Tamam. Olur, merak etme.
Merkez Hüseyin Bozkurt. Peşimde bir araç var. Güneş Evler Caddesi'ndeyim. Acil bir ekip gönderin. Alo. Abi yengemi bıraktım. Yengemi de takip ediyorum abi. Kim olduklarını bilmiyorum. Abi, abi bunların niyeti kötü abi. Abi beni alıyorlar abi.
İn aşağı! Bırak silahını! İn aşağı! Bırak silahını! İn aşağı!
Kimsiniz lan siz?
Kes lan sesini!
Bırakın lan beni. Bırak.
Şöyle geç! Yürü, çabuk! İn arabaya! Hadi! İn!
Sonra da kapandı komutanım. Yaşıyor mu? Ölü mü bilmiyorum komutanım.
Kardeşin resmi görevde mi? Ne iş yapıyor?
Emniyet istihbarat komutanım. Daha çocuk. Üç ay oldu başlayalı ya. Komutanım kusura bakmayın, benim gitmem lazım.
Yüzbaşı. Bak, emniyetin mutlaka haberi vardır. Yoksa da derhal haber veririm.
Emredersiniz.
Senin kişisel olarak yapabileceğin bir şey yok burada.
Komutanım bu çocuk buraya geleli daha iki ay oldu. Çevredeki yolları bile bilmiyor. Bu işte benim yüzümden oldu. Benle ilgili. Ben bu <laughs> gırtlağını bindim diye bunlar da benim kardeşime çöktüler. O yüzden benim gitmem lazım komutanım.
Yüzbaşı bak.
<clears throat> Komutanım kusura bakmayın ama bunların burada durup kardeşimin kafasını sıkmasını bekleyemem. O yüzden sizi yolcu edemeyeceğim için kusura bakmayın. Bozok.
Halil. Beyler, kişisel bir durum var. O yüzden siz karargaha dönüyorsunuz şimdi.
Olur mu komutanım? Sonuna kadar sizinleyiz.
Oğlum bu kişisel diyorum ya sana. Ben bu kadar askeri riske atamam.
Olmaz beraber komutanım. Geldik, beraber gideriz.
Eyvallah koçlar.
Yüzbaşı, tahmin ettiğim şeyi söylemeyi düşünmüyorsun inşallah.
Ah ulan. Ah.
Komutanım Haydar bizi buradan almak için çok çaba gösterdi. Bırakın ben de ona yardım edeyim.
Önce Haydar'ın karargahına bir gidelim. Bunu konuşmamız lazım.
Emredersiniz.
kırk sekiz saat süreyle burada geçici görevdesin.
Emredersiniz komutanım.
Kağıt üstündeyse Haydar Yüzbaşı'nın timine arama tarama çalışmalarında keşif desteği vereceksin.
Emredersiniz.
Ama senden şahsen isteğim Kaan, onu akıl sınırları içinde tutman. Anlıyor musun? Haydar Bozkurt tanıdığım en deli adamlardan bir tanesidir. Ve korkarım bu durum onu daha da delirtecek. Kardeşi sağ mı şehit mi bilmiyoruz. Bir yandan eşi hamile. Ve tüm bunların ortasında Haydar Bozkurt. Neresinden bakarsan bak odun fırınına atılmış bir barut fıçısı. O bizim için çok değerli, kıymetli bir subaydır. Çok dikkatli ol Kaan.
Emredersiniz komutanım.
Ben akşam üzeri Ankara'da olurum. Beni bütün gelişmelerden haberdar edin oğlum, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, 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 komutanım.
Efendim Murat.
Ee, biz geçici görevlendirme talep edecektik.
Geçici görev komutanım.
Buyurun, başa sarıyoruz işte.
Yani mümkünse komutanım, mümkünse. Eğer mümkün değilse izinli de sayılabiliriz.
Şimdi komutanım biz düşündük de buralar çok güzel. Biz de iznimizi burada değerlendirebiliriz dedik.
Ha izin, buralar çok güzel diye.
Yıllık izin.
Komutanım, biz de bir şeyi arz edebilir miyiz?
Söyle. Söyle Emre.
Biz komutanım, yani Emre Astsubayım ve ben e, yıllık iznimizden kullanmak suretiyle yani burada böyle biraz şey yani izni.
Komutanım şey bizim geçen seneden de iznimiz var. Yani bizde izin bol.
Çok.
Oğlum hepiniz mi kayadan düştünüz ulan? Hepinizin mi kafası kırık? Yüzbaşım.
Emredin komutanım.
Bu adamların hepsini sağ salim getir. Bak tırnağı kırılan olursa gözüme gözükmesin. Anlaşıldı mı? Dikkatli olmayanı oyarım. Ona göre.
Emredersiniz komutanım. Ulan Murat.
Emredin.
Şu gizli görevin peşine sen düş.
Emredersiniz.
Kürşat. Haydar Yüzbaşı'nın timiyle koordinasyonu sen sağla. Emredersiniz. Emre, Galip. Mühimmatlara siz bakın. Birazdan çıkıyoruz.
Emredersin.
Emredersiniz komutanım.
Rahat yüzbaşım. Hazırlanıyor musun?
Evet komutanım.
Eşinle konuştun mu?
Konuştum komutanım. Şimdilik hastanede tutuyorlar. Orası daha güvenli.
Güzel düşünmüşsün. İyi. İyi. Haydar.
Emredin komutanım.
Eşine ve çocuğuna sağ salim dön olur mu? Bu zor bir mesele. Bunu anlayabiliyorum. Söz konusu olan kardeşin. Ama ne yap et, eşine ve çocuğuna tek parça halinde dön. Çünkü evlat, bu hayatta bir eş kaybetmek en zor şey. Allah korusun çocuğunu söylemiyorum bile. Tamam mı evlat?
Elimden geleni yapacağım komutanım.
Güzel. Allah yardımcın olsun. Umarım kardeşine kavuşursun.
Sağ olun komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.